Arkadaşlar kendinizden e, yaşça küçük erkeklerle neden olunması gerekiyor? Şimdi ilk olarak ilişkileri inceleyelim. Pınar Altuğ, Yağmur Atacan. Ayrılmayan tek çift falan onların jenerasyonundan. Gupse Özay'la Barış Arduç. Mesela Barış Arduç ne kadar aşık mesela Gupse'ye. Sonra kim var? Kıvanç Tatlıtuğ, Başak Dizer. Bonus geliyor, bonus geliyor. Ee, Sayın Levent, biliyorsunuz hastayım ona ve bence hepimiz hastayız o adama. Onun sevgilisi ondan iki üç yaş büyük mesela ve Sayın Levent kıza tapıyor yani. Ya bence küçük erkek büyük kız ilişkisi çok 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 gider yani, gidiyor. Ben öyle biliyorum, ben öyle gördüm.
Sayın Levent kim harbiden lan? Ben de tanıyamadım Sayın Levent'le bozuntuya vermedim. Sayın Levent kim ya? Ya abicim böyle bir ilişki sistemi var mı ya? Benden yaşça küçük olsun büyük olsun gibisinden. Ona göre mi yani?